Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Survivor yarışmacısı Aşkım Burçe kimdir onu anlatacağız. Hemen videomuza geçiş yapalım. Survivor 2020'nin yeni yarışmacısı Aşkım Burçe Tunay 2000 yılında dünyaya geldi. İstanbul Akademik Jimnastik Spor Kulübü sporcusu Aşkım Burçe Tunay 12-13 Ekim 2013 tarihlerinde Mersin'de düzenlenen Trambolin Jimnastik Türkiye Şampiyonası'nda 1. seri ve 2. serideki başarısı ile Türkiye şampiyonu olmuştur. İlkokul eğitimini Kayseri Besime Özderici İlkokulu'nda almıştır. Ortaokuldayken tekrar İstanbul'a taşındı ve İstanbul Yahya Kemal Beyatlı Ortaokulu'nda eğitimini tamamladı. Lise eğitimine Maltepe Anadolu Lisesi'nde başladı. Fakat Kadıköy Final Temel Lisesi'nden mezun oldu. Şu an Işık Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği bölümünde eğitimine devam etmektedir. İstanbul Akademik Jimnastik Spor Kulübü'nde aktif sporculuk yapmaktadır. Aşkım Burçe Tunay ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmuyoruz.